O cahil Gopi televizyon seyrederken yengem onu gördü. Sonra da tüm öfkesini ondan çıkardı.
<laughs> Vay canına, bu harika. Gopi azarlanmayı hak etmişti zaten. Hı?
Anne, o suratsız kadın Gopi'yi azarlarken ben bir köşede içimden gülüyordum.
Oh!
Biliyor musun? Suratsız kadın deliye dönmüştü. Evet. Anne, o sırada evdeki herkes son derece gergindi.
Öyle olmalı. Ne de olsa bunu yapan evin kızıydı. Bu yüzden çok utandıkları belli.
Anne, sen gerçekten muhteşem birisin.
Ne?
Polis suçlulara nasıl baskı yapıyorsa sen de Ahem'le o suratsız kadına öyle baskı yaptın işte. Aferin sana. <laughs> Anne, senin tek telefonunla apar topar Rajpal Nagar'a geldiler. O suratsız kadının yüzünü görmen lazımdı.
Söyledim ya Gopi kızım. Bir şey yemek istemiyorum.
Anneciğim, sabahtan beri bir şey yemedin anne. Birkaç lokma alsan, yoksa hasta olacaksın.
Ben gayet iyiyim. Bir iyilik yap ve odamdan çık.
Aboneliğimizi iptal ettirdiğini gerçekten bilmiyordum. Yoksa böyle bir şey yapmazdım. Ayrıca bunu Raşi ablam da bilmiyordu. Anneciğim, lütfen bir şeyler ye. Benim hatamdı ve beni azarla. İstersen beni cezalandır. Ama öfkeni yemekten çıkarma anne.
Gopi kızım, sana yemek istemediğimi söyledim. Şimdi beni yalnız bırak lütfen. Git. Söyledim değil mi? Yemek istemiyorum.
Bana ver. Sen git.
Anne, biliyor musun bu reklam olayının bize bir konuda faydası oldu.
Neymiş o?
Ahem abi Gopi'ye bütün gün ders çalışmasını söyleyip duruyordu.
Evet.
Ama şimdi kederli annesinden başka kimse umurunda değil.
Gopi kızım, neden beni rahatsız edip duruyorsun? Söyledim ya, bir şey yemek istemiyorum.
Anne.
Ahem, canım bir şey istemiyor.
Anne. Lütfen öfkene hakim ol. Sen bana güven. Bu meseleyi çözeceğim. Yarın kablolu yayından yetkili biriyle görüşüp o reklamı kaldırtacağım anne. Lütfen. Ama lütfen. O zamana dek sakin ol. Lütfen anne. Yemeğini ye.
Söyler misin Ahem? Kızım Kincel neden bize böyle davranıyor? Bunu neden yaptı? Ayrıca ondaki cüreti gördün. Kocasıyla halasının önünde bizimle tartışmaktan hiç çekinmedi. Üstelik yaptığı bu evlilik konusunda beni nasıl suçlayabilir ki? Söyler misin? Onu evlendirmek için çektiğim onca eziyeti unuttu mu? Sırf onun davranışları yüzünden ele güle rezil olduk. Orada durumu kontrol etmemiz öyle zor oldu ki. Davalle mutlu olmadığını iddia edip orada durduk yere olay çıkarttı ve bizi suçladı. Ama Daval'in gerçekten iyi, dürüst ve prensiplerine bağlı bir erkek olduğuna eminim. Daval Kincel'i çok mutlu edebilirdi. Ahem, seni de Kincel'i de, İkinizi de ben doğurdum. Sen beni her konuda anladın oğlum. Ama Kincel beni her zaman yanlış anladı.
Anne lütfen. Bu kadar düşünme. Kincel'i göreceğim. Onunla konuşacağım. Yoksa bana güvenmiyor musun? Öyleyse bu sorunu çözeceğim. Şimdi bir şeyler ye anne.
Hayır Ahem. Canım istemiyor.
Tamam. Sen yemezsen o zaman ben de yemem.
Ahem.
Neden inat ediyorsun? Söyledim ya. Ben halledeceğim.
Tamam.
Hadi ye.
Göreceksin. Gopi o sınavı asla geçemeyecek.
Vay canına!
Gopi sınavı geçemeyecek ve o zaman Ahem ondan nefret etmeye başlayacak. Anne, göreceksin. Gopi hiçbir zaman eğitimli bir kız olamayacak. Ölene kadar cahil kalacak.
<laughs> Evet, başka ne isteyebilirim ki? Biliyorsun. Bizim istediğimiz zaten buydu. Ve istediğimizi de aldık sonuçta.
Evet anne, o kadar mutluyum ki. İnan çok mutluyum.
Raşi kızım, bir şeyi hiçbir zaman aklından çıkarmamalısın. Ne yaparsan yap ama Gopi'nin o sınava girmesini engelle. Gopi o sınava girmeyi başarsa bile sınavı asla geçmemeli kızım. Anladın mı beni? Bundan sonrası artık sana kalmış.
Tamam anne. O sınava girmemesi için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Tamam. Toplamaya başla. 1 artı 1, 2. 2 artı 1, 3. Çok yakında sizin evde ortalık çok karışacak kızım. <laughs>
Tamam. Dinle anne.
Evet.
Cigar birazdan burada olur. Şimdi kapatıyorum. Sonra konuşuruz. Tamam mı?
Elbette.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Öbür gün sınavın var. Ama ders çalışacağına zamanını televizyon izleyerek mi geçiriyorsun? Bu şekilde devam edersen o sınavı asla geçemezsin.
Ne oldu? Neden suratın asık?
Biraz tedirginim. Annem hiçbir şey yemedi.
Onu dert etme, ben hallettim. Anneme bir şeyler yedirdim. Söyle bakalım. Hangi konuları çalıştın? Bana herhangi bir bahane uydurma. Otur ve sessizce çalış.
Size söylememiş olsam bile aboneliği iptal ettirdim. O halde kimseye sormadan aboneliği yeniden nasıl başlatırsın? Sen kendini ne sanıyorsun? İstediğin her şeyi yapabileceğin bir gelin mi? Bugün bu aptalca davranışınla beni hem utandırdın hem de gerçekten çok şaşırttın.
Madem ders çalışmayacaksın, kitapların neden ortalık yerde? Söyle. Neden ağlıyorsun? Sadece ağlayarak dersleri tamamlayamazsın. Ve bir günün kaldı. Tüm dikkatini derslere vermelisin. Anladın mı? Hadi çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.